7 Eylül 2025. Biliyorum her yerde Eylül geldi, Eylül'le ilgili şunlar var, Eylül'de böyle şeyler olacak. Bu tarz bilgiler ve bu tarz videolar, Reels videoları, postlar görüyorsunuz. Sizi çok fazla sıkmak istemiyorum bu konuyla ilgili ama 7 Eylül'de bir kanlı ay tutulması var. Ve bu kanlı ay tutulması ile ilgili sizlere bilgi aktarmak istiyorum. Evet, önümüzde yaklaşık bir 5 günümüz var ve bu 5 gün içerisinde bu ay tutulması ile ilgili, kanlı ay tutulması ile ilgili bilgiler edinmek ve bilgilerimizi tazelemek de diyebiliriz. Neler yapabiliriz? Biraz bunlara göz gezdirelim istedim. Kanalıma hoş geldiniz canlar. 7 Eylül'de bir kanlı ay tutulması olacak demiştik ve sizlere bunun numerolojik ve sembolik olarak anlamlarını ve neler bizi bekliyor bunlarla ilgili bilgiler aktaracağım. Hiç düşündünüz mü? Gökyüzünde kızıl bir ay ve bu ay yükseldiğinde aslında sadece ışığın ve ay ışığının daha doğrusu yükselmesi değil, kadim zamanların sırlarını da açığa çıkarmış olabilir mi? İşte 7 Eylül'de aslında gerçekleşecek olan bu kanlı ay tutulması kolektif bilinçte adeta bir kapının aralanması gibi düşünebiliriz bunu. Ve bu kapıdan girenler, yani aralanan bu kapıdan girenler kendi içlerinde karanlıkla yüzleşmek yerine ışığı, yeniliği ve dönüşümü hayatlarına almış olacaklar. Yani daha doğrusu dönüşüme bir adım atmış olacaksınız canlar. Çünkü bir aydınlanma sürecinden söz ediyorum. Evet, birçok yerde duymuşsunuzdur ve benim de birçok videomda aydınlanma başladı, ışık başladı, gizliler açığa çıkacak, sırlar ortaya çıkacak. Birçok zamanlarda birçok sefer bunları söyledin hocam, sen de her seferinde aynı şeyi söylüyorsun diyenler olacaktır aranızda. Oysa ki herkes için her zaman uygun olmayabilir. Yani benim bundan 2 ay önce yaptığım bir videoda artık aydınlanacaksın dediğimde o zaman aydınlanma vakti gelenler aydınlanacak. Şimdi bu zamanda da bu gün için aydınlanma zamanı gelmiş olanlar için aydınlanma ile ilgili bir müjde veriyorum gibi de düşünebilirsiniz bunu canlar. Yani herkes için bazen her şey gerçekleşmeyebiliyor. Kimi insanlar için zamanı gelmiştir, kimi insanlar için zamanı gelmemiştir. Bu tıpkı astrolojideki hani burçlar için yapılan yorumlar var ya, o burçta bu, bu burçta şu. Her burç her şeyi aynı anda yaşamıyor, öyle değil mi? Benim için güzellikler gelirken aynı burcu taşıyan bir başkası için de belki sıkıntılı bir dönem geliyor olabilir. Çünkü herkesin idrak seviyesi ve bilinç seviyesi aynı düzeyde değil. Dünyamız titreşimden oluşuyor, bizler titreşimden oluşuyoruz ve hepimiz hangi titreşimdeysek, yani biz nasıl titreşiyorsak Aynı frekanstaki şeyleri hayatımıza çekiyoruz diye birçok videomda zaten sizlere söylemiştim ve anlatmıştım bunları. Frekansımızı yüksek tutmalıyız, pozitifte kalmalıyız ve negatife çekilmek istensek de gayret etmeliyiz pozitifte kalmaya ki günümüzde negatife doğru böyle çekim o kadar fazla ki, o kadar çok çekiliyoruz ki negatife doğru. Her yerde felaket haberleri, zaten gündemimizde geçim sıkıntısı yaşayanlar var, ekonomik olarak sıkıntılı süreçler geçirenler var, iş bulamayanlar veya işle ilgili problemler yaşayanlar. Yani gerçekten zor bir dönemin içerisindeyken pozitifte kalmak evet biraz zor olabilir ama siz elinizden geldiğince pozitifte kalmaya gayret edin. Kolay mı? Senin için söylemesi çok kolay hocam. Pozitifte nasıl kalacağım ben bu kadar sıkıntı yaşarken diyenlerinizi duyuyor gibi oluyorum. Pozitifte olmadığınızı fark ettiğinizde çok basit bir iki davranışla frekans aralığınızı, yani frekansınızı, modunuzu diyelim, frekans demeyelim de modunuzu yükseltebilirsiniz. Nedir bunlar? Yalandan bir kahkaha atmak gerçek bir kahkahaya dönüşecektir. Defalarca daha önceki videolarda söylemiştim. Hadi şimdi bir deneyin bakalım. Yalandan bir kahkaha atmaya çalışın. Sonucunu kendiniz de göreceksiniz. O kahkahanız gerçeğe dönüşecek. Bebek videoları, yavru hayvan, hayvan demekten hoşlanmıyorum ya. Yavru pati dostlarımızın videolarını izlediğinizde de yüzünüzde hafif bir gülümseme olacaktır. Hareketli bir şarkı açıp dans etmek, bunlar sizin o titreşiminizi, o modunuzu yükseltecektir. Hiçbir şey bilmiyorsanız canlar, şu öne düşük omuzlarınızı, öne düşük boynunuzu şöyle hafif dikleştirip, omuzlarınızı da biraz dikleştirip 3-5 adım attığınızda anında modunuzun nasıl değiştiğini göreceksiniz. Evet, şöyle bir girizgah yaptıktan sonra konumuza geri dönüyorum. Tarih boyunca kanlı ay tutulmaları toplumların yönünü değiştirmiş, bireylerin kaderlerinde kırılma noktaları oluşturmuş ve eş zamanlılıklar oluşmuş. Hatta bunlara birkaç da örnek vermek gerekirse 2018'de bir kanlı ay tutulması yaşanıp ardından uyanışın ateşi de diyebileceğimiz bir döneme girdik. Birçok insan ilişkilerinde, kariyerinde çok büyük radikal kararlar aldı. İşte sosyal düzeyinde, dünya çapında özgürlükler, eşitlik sesleri yükselmeye başladı. 2014 yılında bir kanlı ay tutulması daha yaşadık. 4 kanlı ay deniyordu buna. Döngünün ilkiydi. Bu dönemde dünya üzerinde kolektif bilinçte barış, toprak paylaşımı, inanç sistemleri sorgulanmaya başladı. Yani sorgulamalar o zaman başladı. 2000 yılında da bir kanlı ay tutulması yaşandı. Bunda da işte milenyum deniyordu biliyorsunuz, 2000 yılı için milenyum yılı deniyordu. Bir tutulma gerçekleşti 2000 yılında yine. Teknoloji ve insanlık adına Bir köprü oluştu. Yani hızla teknoloji ilerlemeye başladı. Öyle değil mi? Şöyle bir düşünün. 2000 yılındaki zamanları bir düşünün. Bir de bugüne kadar geçen süreci düşünün. Teknoloji ne kadar hızlı ilerledi, ne kadar büyük gelişmeler oldu, işte ne kadar büyük icatlar, yenilikler girdi hayatımıza teknolojik anlamda. Aslında işte bu köprüyü oluşturmaya vesile olduk Kanlı Ay tutulması. Bugün de kullandığımız dijital yaşam aslında temelleri o zaman atılmış diyebiliriz. Yani 2000 yılında atılmış diyebiliriz. Ne sonuç çıkaralım buradan? Yani bu kanlı ay tutulması, evet birçok yerde duyacaksınızdır. Kötü şeyler söylenen görseller ve videolar ben de gördüm. İşte kanlı ay tutulması ile birlikte felaket haberleri verenler var. Ben hiçbir yayınımda felaket haberi vermekten hoşlanmıyorum. Öyleyse bile ki olmadığına inanmak istiyorum. Ne kadar çoğunluk pozitifte kalırsa o kadar olmayacaktır. Zaten ben her zaman Yaradan istemedikçe yaprağın dahi kımıldamayacağına inanan bir insan olduğum için öyle bir şeyin olmayacağına inancımı tam tutmak istiyorum ki Yaradan da benim bu inancım vesilesiyle ve eğer bir sinerji oluşturup da birçok kişinin aynı inanca sahip olmasını sağlayabilirsek o yaprağı kımıldatmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden felaket veya kötü şeyler söylemiyorum videolarımda ve yayınlarımda. Sizler de biliyorsunuz, tanıyorsunuz artık zaten beni. Daha da geriye gidecek olursak Maya uygarlığına kadar gidelim mesela. Kanlı aylar ruhun yeniden doğuşu olarak adlandırılmış Mayalar zamanında. İşte Antik Çin'de ise bu tutulmalara ejderhanın ayı yutması gibi bir anlam verilmiş. Yani bir isim verilmiş, öyle betimlenmiş. Ancak bunu korku olarak değil, dönüşüm sembolü olarak görmüşler Antik Çin zamanında da. Her döngü aslında göksel bir şifre taşıyor. Şimdi de 2025'in şifresini kıracağız beraber, hep birlikte deneyimleyeceğiz. Kıracağız derken bir şey yapmayacağız tabii ki ama hep beraber deneyimleyeceğiz. Aslında bu kanlı ay tutulmasının bize şöyle bir mesajı olduğunu düşünelim, hep birlikte düşünelim. Artık geçmişin yüklerini bırakmaya, yeni yaşam kodlarını indirmeye niyet edelim. Teknoloji de gelişiyor yani. Yeni yaşam kodlarımızı indirelim. Bedenimizin daha sağlıklı olması için, varsa blokajlarımızın çözülmesi için, hayatımıza pozitif, bolluk, bereket, sağlık, huzur, neşe, güzellik ne varsa her şeyi çekebilmek için gerekli kodlar neyse DNA düzeyinde, hücresel boyutta bunları indirmeye niyet ediyorum şeklinde kendinize bunu telkin edebilirsiniz. Net, kısacık, ben uzun uzun söyledim ama kısacık artık geçmişin yüklerini bırakıyorum. Kendimi yeniden inşa edecek kodları indiriyorum diyebilirsiniz bunun için. Biraz sembollerden söz edelim. Kanlı ayın bir kırmızımsı bir rengi var ve bu da ateş elementini, tutkuyu, yaşam enerjisini, kök çakrayı temsil ediyor. <laughs> Bu arada kök çakra demişken aklıma bir şey geldi. Ondan da bahsetmek istiyorum sizlere. Birçok yerde, birçok gönderide, Instagram veya işte YouTube üzerindeki gönderide son zamanlarda kendi soyadımı çok fazla görmeye başladım. Hatta sizlere bu videoyu yaparken de bir hazırlık yaptım. Neler söyleyeyim, ana başlıklar neler olsun diye. Orada da hani o hazırlığı yaparken de çok internet ortamında kendi soyadımı çok fazla görmeye başladım. Bunun bana mesajı nedir diyelim. Hatta vefa duygusundan da söz etmek istiyorum. Bazen vefasızlık yapanlar oldu geçmişte de. Hatta gördüğünüz bu kitabımı yazmama vesile olan kişiler, kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Yaptıkları vefasızlıktan dolayı. Bu tarz vefasızlıklar yapanlar hala var, yok değiller. İşte benim takipçilerimi çalmaya çalışmak vesaire vesaire gibi şeyler yapılmıştı o zamanlar. Hala devam ediyor bunlar. Olabilir. Meyve veren ağaç taşlanır diye sizler söylüyorsunuz bana her zaman zaten. Beni koruyorsunuz, teskin ediyorsunuz. Bunun için teşekkür ederim. O insanların gönderileri de çıkıyor bazen karşıma. Bütün böyle mesela bir eğitim programı yapmaya çalışmışlar. Yazmışlar. Eğitim içeriğini yazmışlar. İşte kök duygulardan arınma diyecek mesela orada. Kocaman harflerle kök yazmışlar oraya. Kök duygular. Her şey küçük harfle yazılmış ama bir tek benim soyadım orada kök duygular diye kocaman harflerle yazılmış. Bunun bana bir mesajı var. Hadi siz yorumlar kısmına yazın bakalım. Her yerde kendi soyadımı görmeye başlamış olmam artık köklerimin şifalandığı anlamına mı geliyor acaba? Yoksa köklerime inmem gerektiği anlamına mı geliyor? Köklenmem gerektiği anlamına mı geliyor? Soyadımla ilgili evrenin bana vermeye çalıştığı bu mesajı benimle birlikte çözer misiniz? Lütfen yorum kısmına bunun ne anlama geldiğini, kalbinizin sesi size bu konuyla ilgili, bu anlattığım konuyla ilgili neler söylüyor? Lütfen yazmayı ihmal etmeyin canlar. Evet, devam ediyorum. Kök çakrayı temizlemek dedik. Bize şöyle bir mesaj veriyor aslında. Bakın size bu soruyu sordum. Şurada da bir mesaj geliyor şu anda karşıma aldığım notlar içerisinde. Köklerinden güç al ama yeniye bir çiçek aç. Yani köklerimden güç alarak yeni bir çiçek açtırmam gerekiyor gibi bir mesaj bana geldi. Size benimle ilgili nasıl bir mesaj geliyor? Benim merak ettiğim kısım o. Kolektif bilinçten öğrenmeye çalışıyorum. Sizler de şu anda kolektif bilinçsiniz. Bu videoyu izleyen herkes şu anda kolektif bilinç. Bunu unutmayın. Tutulma anında ise, yani 7 Eylül'de yaşanacak olan tutulma anında Güneş, Dünya ve Ay'ın aynı hizaya gelmesi zaten tutulma biliyorsunuz. Bireysel benlik, kolektif bilinç ve ruhsal özümüzün aynı çizgide bulunmasını sembolize ediyor. Yani aynı düzlemde olacağız bizler de. Nasıl ki Dünya, Güneş ve Ay aynı hizada olduğu için güneş tutulması yaşıyoruz. Bunun da bize mesajı bireysel benliğimiz, kolektif bilinç ve ruhsal özümüz aynı hizada olacak. Yani birbirini bu şekilde tamamlıyor bu ay tutulmasının etkisi.
Ayın karanlıkta kalan tarafı da bize kendi gölgelerimizle yüzleşmemiz gerektiğini, fakat bu yüzleşme korku olarak düşünmeyin bunu, korkutucu şeylerle yüzleşmekten söz etmiyoruz. Arınmak için, bırakmak için, artık her şeyi akışına bırakıp yüreğimizde, içimizde veya sırtımızda taşıdığımız o bütün yükleri onlardan arınmamız gerektiği için gölge tarafınızı keşfetmek olarak sembolize ediyor bu kanlı ay tutulması. Kanlı ayın ışıması da, yani o ışığını size yansıtması da ruhunuzun ateşle arınması ve yeniden parlaması. Biliyorsunuz ateş elementi hem yok edicidir hem de güçlendiricidir, arındırıcıdır. Bu şekilde düşünürsek o kanlı ayın altında durup o ışığı bedeninize, o enerjiyi bedeninize alabilirsiniz. O yüklerden arınmak için meditasyonlar da yapabilirsiniz. Neler yapabileceğinizi az sonra size anlatacağım zaten. Bir de numerolojik olarak bakalım. Kanlı ay tutulmasının tarihinde ne var? Numeroloji bize ne söylüyor? Tarihin bütün sayılarını, rakamlarını, şimdi sayı diyeceğim, rakam diyecekler, rakam diyeceğim, sayı diyecekler. O yüzden hangisini istiyorsanız onu alın. Kanlı ay tutulmasının olduğu tarihteki sayıları ya da rakamları tek tek topladığınız zaman elde ettiğiniz sonuç 7'dir canlar. Peki nasıl toplayacağız? Numerolojiye göre nasıl toplayacağız? Gerçi hepiniz biliyorsunuzdur, artık her yerde anlatılıyor bunlar ama bütün sayıları ya da rakamları tek tek, işte nedir? 7 Eylül 2025, 7 artı 9 artı 0, pardon 7 artı 9 artı 2 artı 0 artı 2 artı 5, 25 elde ediyoruz. 25'i de kendi içinde sadeleştirmemiz gerekiyor. 2 artı 5 o da 7 ediyor. O yüzden numerolojik olarak o tarihin enerjisi 7. Peki 7 bize ne anlatıyor? Zaten mucize sayısı diyoruz her zaman ama aynı zamanda gizemi, derin bilgiyi, spiritüel uyanışı, ruhsal yolculuğu sembolize ediyor. Bu tutulma insanlığın içsel dönüşümünü bilgelikle buluşturuyor da diyebiliriz buna. Maddi dünyanın ötesinde ne var gibi bir soruyu gündeme getirecek. Zaten bu soru çok uzun zamandır zaten soruluyor az önce de dediğim gibi ama şu ana kadar sormamış olanlar da bunu sormaya başlayacak. Tabii ki bazıları. Neydi soru? Maddi dünyanın ötesinde ne var? Tabii ki Yusuf Güney gibi işte buzulların ardında bir yaşam var demiyorum, öyle anlaşılmasın. Olabilir, onu da inkar etmiyorum ama vardır ya da yoktur, bir şey diyemem bununla ilgili şu anda. Diyecek çok şeyim var ama diyemem, demek istemiyorum. Siz sadece şu soruda kalın. Maddi dünyanın ötesinde ne var sorusunu sormaya başlayacaksınız. Eğer hazırsanız o bilince. Sormayanlar veya bu tarz konulara aman saçmalık bunlar diyenler de yavaş yavaş acaba mı olabilir mi gibi modlara girecekler. Bunu da bu şimdiden söylemiş olayım. Bir de 9 enerjisindeyiz. Yani 2025 yılını da kendi içinde topladığınız zaman 9 elde ediyoruz. Eylül ayı da 9. ay. Dolayısıyla bir de 9 enerjisi var bu tarihte. Tamamlanma ve döngülerin bitişini temsil ediyor 9. İşte kapanış, yeni başlangıçlara hazırlık enerjisini taşıyor. Yılın sayısı da 9 olduğuna göre çifte 9 elde ediyoruz. Yani hem Eylül hem de yıl sayısı 9 olunca çifte 9 elde ediyoruz. Bu da bireysel ve kolektif düzeyde tamamlanma olarak algılanabilir. Geçmişi bırakma, yeniden bir yeni döngüye, yepyeni bir döngüye adım atma gücümüzü arttırıyor. Tabii ki bireysel olarak da hesaplanabilir bu numerolojik olarak. Bireysel olarak nasıl hesaplayacağım derseniz kendi doğum tarihinizi, hani nasıl dedik ki 7 Eylül 2025'i kendi içinde topladık. Bunun yerine siz 7 Eylül kısmına kendi doğum ayınızı ve yılınızı koyarak toplama yapacaksınız. Böylelikle bu yılın sizin için hangi döngüde olduğunuz, hangi sayıda olduğunuzu açığa çıkaracaktır. Bu şekilde de küçük bir numerolojik bilgi vermiş olayım sizlere. Elbette ki ben bir numerolog değilim bu arada. Numeroloji ile ilgili bilgim var ama numerolog değilim. Çünkü o konuya çok fazla eğilmedim. Evet, bir eğitim aldım ama benim hard disk biraz dolu olduğu için astroloji ile numerolojiyi ben sürekli öğrenmeye çalışıp ama hiçbir şekilde beynim almıyor. Hard disk dolu her zaman dediğim gibi. Evet, birçok bilgiyi biliyorum ama derinlemesine bir numeroloğum ya da ben bir astroloğum diyecek kadar olmadığımı düşünüyorum. Belki öyleyimdir ama öyle olmadığımı düşünüyorum. Bilemiyorum, o konu sizin takdirinize bırakıyorum. Özet olarak numerolojik açıdan baktığımızda 7'nin bilgelik kapısıyla 9'un tamamlanma enerjisi birleştiğinde bu tutulma sadece bireysel değil, aynı zamanda toplumsal olarak da büyük bir bilinç sıçraması yaşatacaktır bize, öyle değil mi? Ay tutulması çünkü bütün insanlık için, bütün dünya için geçerli. Peki neler yapalım bu ay tutulmasında? İçsel sessizliği tercih edebilirsiniz. Tutulma günü özellikle meditasyonlar yapabilirsiniz. Arzu edenler dua edebilir. İşte tefekkür için güçlü bir zaman olduğunu düşünüp değerlendirebilirsiniz. Sessizlik ve kolektif alanda uyumlanmayı niyet ederek bekleyebilirsiniz. Yani sessiz ortamlarda kalın. Çok fazla konuşmayın. Akışta olun. Evrenin o güzel pozitif enerjilerini alın. O pozitif enerjileri alırken koruma kalkanı mutlaka yapın kendinize. Koruma kalkanı nasıl yapacağınızı bir videomda anlatmıştım. Çok basit bir şekilde kendimi negatif enerjilere, yok negatif kelimesini kullanmak da istemiyorum. İçinde sevgi ve pozitif enerji olmayan tüm enerjilere kendimi, alanımı kapattım, kapattım, kapattım şeklinde niyet edebilirsiniz. Bu da size bir koruma oluşturacaktır.
Niyet çalışması yapabilirsiniz kanlı ay tutulmasında. İşte bir kağıda bırakmak istediklerinizi yazabilirsiniz. Neler olabilir bunlar? Korkularınız olabilir, bağımlılıklarınız olabilir, eski ilişkileriniz olabilir, affedemedikleriniz olabilir, her şey olabilir. Neyi bırakmak, neyi sonlandırmak istiyorsanız bunları yazıp sonra da bunları yakarak küllerini toprağa verebilirsiniz. Gömebilirsiniz yani. Artık onları gömdünüz, bitti gibi düşünün. Şükür ritüelleri yapabilirsiniz. İşte ay tutulması esnasında aya bakarak işte yüksek sesle sahip olduğunuz şeylere şükredebilirsiniz. İşte yaşamımda beni büyüten her şeye teşekkür ediyorum. Artık yeniyi seçiyorum, şükürler olsun şeklinde şükür çalışması da yapabilirsiniz. Elementlerle bağ kurabilirsiniz. Neydi elementlerimiz? Hava, toprak, ateş, su. Cem Yılmaz'a göre tahta, Ayurveda'ya göre eter. Bunları karıştırmıyorum tabii ki kafanız karışmasın diye. Bu arada Ayurveda eğitimi diğer kanalımda, Doğal Mucizeler Serap Kök kanalında Ayurveda eğitimi yaptım. Muhtemelen 5 ya da 6 tane uzun uzun video yaptım. Çok fazla izleme gelmediğini gördüğüm için şu an için durdurdum. İzleme gelirse onları da devam edeceğim tabii ki. Doğal Mucizeler Serap Kök kanalında. Bu videonun açıklamalar kısmında hem o kanalın linkini bulabilirsiniz hem de bu tarz konularla ilgili onlarca eğitimin bulunduğu katıl üyeliğine ulaşabilirsiniz. 2 kahve ücretiyle Yakut Eğitim paketine katıl üyeliği yaparak biyoenerji, sarkaç, kuantum, hastalık ve travmalar, başka neler vardı hatırlamıyorum ama onlarca eğitim var. 2 kahve ücretine sadece bir biyoenerji eğitiminin piyasada ne kadar olduğunu düşünecek olursanız 2 kahve ücretiyle az önceki saydığım eğitimler ve çok daha fazlasını Yakut Eğitim paketinde bulabilirsiniz. Ancak ne zamana kadar? Aralık ayının sonuna kadar bu paket aktif olacak. Aralık ayının sonunda ücretlerini yükseltiyor olacağım. Yani başka bir pakete geçireceğim tüm videoları. O yüzden aralığa kadar o videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Arzu edenler için tabii ki. Dönüyoruz konumuza. Elementlerle bağ kurmak. Hava, toprak, ateş, su dedik. Hava elementiyle bağ kurmak için derin nefeslerle niyetinizi gökyüzüne bırakabilirsiniz. Toprak elementiyle bağ kurmak için çıplak ayakla toprak üzerinde yürüyebilirsiniz. Suyla bağ kurmak için ay ışığı suyu hazırlayabilirsiniz. Bununla ilgili bir video var kanalımda, ay suyu hazırlamakla ilgili. Hazırlayıp içebilirsiniz ya da suyla bağlantı kurabilirsiniz. İşte duş alabilirsiniz, yüzebilirsiniz gibi. Ateşle bağlantı kurmak için de çok kolay bir yöntem, mum yakabilirsiniz. Ateş bağını kurmak için. Yalnız mum yakarken lütfen dikkatli olun. Mum gözünüzün önünde olsun. Sakın uyuyakalmayın. Mum sönmeden, yani o mum bitmeden, küçük pasta mumları var ya, onlardan kullanmanızı tavsiye ediyorum. Mum tamamen bitmeden lütfen kontrolsüz bir şekilde bırakmayın.
Dikkatli olun yani. Çünkü bunu söyle, yani mum yakın dedikten sonra tehlikeli durumlar oluştu daha önce. Kötü şeyler yaşanmadı çok şükür ama emniyet açısından lütfen mum yakarken birincisi hemen yanıp bitecek olan bir mum kullanın ve onu da kendi gözetiminiz altında kullanın canlar. Peki bir de bir döngüsel bakış atalım kanlı ay tutulmasına. Her ay tutulmasında bir spiral gibi bizi yukarı doğru taşır enerjiler. 2025'in kanlı ayı da 2018'de başlayan ruhsal sorgulamaların, 2014'te açılan dönüşüm kapılarının olgunlaşmış hali gibi düşünebilirsiniz. Önümüzdeki 6-12 ay boyunca tüm insanlar içsel yeteneklerini keşfetmeye başlayacak. Herkesin yeteneği farklıdır. Kiminin yeteneği A'dır, kiminin yeteneği B'dir. Herkes kendi bilinç düzeyine göre kendi yeteneğini keşfetmeye başlayacak. Kolektif bilinç olarak birlik ve paylaşım üzerine daha yoğunlaşmaya başlayacağız. Kalpten gelen, yani sezgileriniz daha da artıp aklın ötesinde bir rehberlik yapmaya başlayacak size bu kanlı ay tutulması. Kanlı ay tutulması bir felaket değil canlar. Her yerde gördüğünüz her habere inanmayın öncelikle. Aslında kanlı ay tutulması bir davet. İlahi olanın bize fısıldaması gibi düşünün. İşte zincirlerini bırak, ışığını çoğalt ve hep birlikte kolektif olarak yükselmeye başla mesajıdır bize. Ve bize şöyle bir soru yöneltir aslında. Bu tutulmada sen hangi gölgeyi bırakıp hangi ışığa adım atacaksın? Bunun cevabı bende değil. Bana soranlar oluyor bazen. Bunun cevabı bende değil, sizde canlar. Nasıl bulacaksınız bu cevabı biliyor musunuz? Böyle sessiz bir ortamda bir uzanın, derin nefesler alın ve bu soruyu kendinize, kalbinize sorun. Soruyu tekrar ediyorum. Bu tutulma hangi gölgemi bırakıp hangi ışığa adım atmamı sağlayacak? Bu cevap kalbinize gelecek. İlk gelen cevap her zaman doğru cevaptır. Hissedeceksiniz. Hisler aracılığıyla konuşur evren bizimle. Bunu da unutmayın canlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Size söz verdiğim üzere önümüzdeki günlerde frekans videoları tekrar yüklemeye başlayacağım. Çok fazla yorum alıyorum. Videoların içerisinde frekanslarda, meditasyonlarda reklam var hocam, reklamlar bölüyor diye. İnanın ki elimden bir şey gelmiyor. Gelen yorumlar üzerine ilgili videoya gidip reklamları ben kaldırıyorum. Bir hafta geçmiyor, tekrar reklam var deniyor. Muhtemelen YouTube ya tekrar reklam ilave ediyor ya da bir şeyler ters gidiyor. İnanın bilmiyorum sebebini. Elimden geldiğince bilgi alabildiğim videolardan reklamları kaldırıyorum ama Sonrasında tekrar bir değişim oluyorsa bununla da ilgili gerçekten benlik bir durum yok. Ben kaldırmaya gayret ediyorum. Frekans videolarını yeni yüklemeye başlayacağım. Yeniden yüklemeye başlayacağım. Özellikle 1 milyondan fazla izlenen bir bolluk, bereket ve para frekansı, olumlamalar ve sayı sekansları içeren bir videom vardı. Onu yeniden yapacağım. Önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Kanlı ay tutulmasından hemen önce paylaşacağım. Bu videoları da lütfen 21 gün boyunca gece uykuda dinleyin. Sonrasında da zayıflamayla ilgili bir frekans videom vardı. Biliyorsunuz kaldırılmıştı. Tekrar talep edildi. Onun daha güçlendirilmiş halini yapıp sizlerle paylaşacağım. Onu kanlı ay tutulmasından sonra paylaşırım. Önümüzdeki günlerde tabii ki bir de 8-8 portalı var. Bununla ilgili bir videoyu sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu akşam da eğitimimiz var. Konumuz neydi? Melek enerjileri. Yine Yakut Eğitim Paketi'nde katılmak isteyenler katıl üyeliği yapabilirler. Sokak hayvanlarını lütfen unutmayalım. Onlara vereceğiniz bir tas mama bir tas su sizlere katlanarak çoğalarak geri dönecektir. Eğer bulunduğunuz yerde sokak hayvanı yoksa mama kumbarasının linki yine videonun açıklamalar kısmında mevcut canlarım. Evet canlar, ne demiştim? Videonun altına lütfen her yerde karşıma çıkan soyadımın bana nasıl bir mesaj vermeye çalıştığını, bana nasıl bir farkındalık oluşturmaya çalıştığını, sizin sezgileriniz ne diyor? Ben kendi cevabımı biraz olsun aldım ama bir de sizin sezgilerinizi, sizin hislerinizi dinlemek istiyorum. Benim soyadım neden son zamanlarda, özellikle son 3 haftadır her yerde karşıma büyük harflerle ve kalın puntolarla çıkıyor? Bunun cevabını lütfen yorumlar kısmına yazın ki hep birlikte bir bunun açılımını öğrenmiş olalım. Hadi biraz da siz beni aydınlatın. Hepiniz o güzel muhteşem yüreklerinizden sevgiyle hasretle öpüyorum canlar. Hepiniz kendinize dikkat edin. Size sımsıkı sarıldığımı hissedin lütfen. 7, 7, 7 mucizeler her daim her yerde bizimle. Hoşça kalın.